Ay şuna bak. Bunu büyütelim.
Hı. Tamam, kodunu aldım.
Ay çok güzel çıkmışız burada, baksana.
Evet.
Ay. Canım babacığım, şuna baksana. Gülümsüyor ama ne kadar hüzünlü aslında.
Yo, bence gayet mutlu seni verdiği için.
Allah Allah.
Evet.
<laughs>
Allah Allah, hiçbir resimde Orkun yok.
Aa evet. Gelmedi mi acaba o gün?
Yo, geldi canım. Nikah kıyılırken bir gözüm üstündeydi bir halt etmesin diye.
Atıyorsun ya.
Mesele Orkun olunca.
Benim de ne kadar içime işlediyse Orkun'lu kabuslar görmeye başladım.
Sabah Orkunç bir rüya mı gördün sen?
Maalesef.
Nasıl gördün?
Boş ver ya. Hiç hatırlamak istemiyorum tekrar.
Ya söylesene ya.
Ya boş ver ya man. Rüyaydı geçti bitti işte.
Ya sana zarar mı veriyordu? Bir şey yaparken mi gördün? Mira?
İşte yani o vardı yanımda, sen değil. Ya pişman etme beni söylediğime işte. Tamam rüyaydı geçti bitti diyorum. Vallahi zaten suratını görünce ben de sıçradım. Tamam. Tamam hadi ne olur gel. Gel bozmayalım keyfimiz, fotoğraflarımıza bakalım.
Yani yemin ediyorum ter bastı ya.
Tamam gel. Gel hadi gel. Hadi fotoğraflarımıza bakalım hadi. <laughs> Mert'e bak şurada. <laughs>